Ben Aksaray'ın Sevinçli köyündenim. Elmalı'ya güreş seyretmeye geldim.
İsminiz?
Yılmaz Coşkuner.
Yılmaz Coşkuner.
Evet.
Aksaray'dan Antalya Elmalı'ya sırf güreş için geldin.
Elmalı'ya hususi güreş seyretmeye geldim. Evet.
Seni tebrik ediyorum.
Bir daha hatta eğer tarihini kaçırmasaydım Kırkpınar'a da gidiyordum. Ama tarihi kaçırdım.
Kaçırdın tarihini, bilemedin.
Ee, e.
Yani kaç seneden beri böyle güreşlere gidip geliyorsun?
Vallahi beş altı senedir, on senedir bu tutkuya şey böyle bir şey, merakım sardı.
Tutku oldu.
He.
He, maşallah.
Ee, kendim de yaşlandım, öyle bir şeyin de yapamadığıma göre gidip en azından görüp pehlivan, hiç tuttuğum bir pehlivan da yok.
Bak değerli güreş camiamız, sevgili, sevgili güreşçiler, pehlivan arkadaşlar. Bu adam bu yaşta Aksaray'dan buraya Antalya Elmalı'ya güreş seyretmeye geliyor.
Mesela şimdi bir adam kalkıp da ta Adana'dan İstanbul'a Fenerbahçe'yi seyretmeye gidiyorsa ben de Ataspor'umu Ankara'dan buraya gelmem gayet doğal.
Evet.
Bundan doğal bir şey olamaz.
Tabii bizim e, pehlivanlarımız da bugün seyrettin sen de, kaşı gözü patladı.
Tabii.
Spor savaşı diyoruz buna. Savaş ama spor savaşı adeta kıran
Yani isterdim ki biraz daha centilmen olmalarını isterdim yani.
yok. O olabilir. İstemeyerek de oluyor şeyler, sakatlanmalar. Ee, tabii ki e, biraz da faul yapan, faulü güreşen kardeşlerimiz de var. O, o maçın şeyine, seyrine bırakıyoruz onu artık inşallah.
Burada bütün e, spor ve güreş severlere ve güreş tutan gençlere başarılar dilerim ve e, güreşlerine devam etmelerine mutluluklar dilerim. İnşallah baş pehlivan olarak görmek isterim. Ben göremem ama nesil olarak baş pehlivan isimlerini görmek isteriz.
İnşallah. Yani sen bir seyirci olarak da sahada centilmence hak, ha, hak edenin kazandığı yiğitçe, mertçe güreşlerin yapılmasını istersin.
Güreş olmasını isterim. Tabii. İsterim tabii.
Öyle pehlivanları daha çok seversin.
Tabii mutlaka.
Evet. Tebrik ediyorum.
Benden bütün spor sevenlere ve yarı güreş tutanlara selam olsun.
Hadi bakalım. Ben de Rüstem Çavdar, Gölcük Belediye Spor Kulübü hammalıyım, antrenörüyüm, her şeyim. Onların hizmetçisiyim pehlivanların. Bu da bu kardeşimiz de, bu abimiz de Avrupa şampiyonu Ramazan Sarı'nın dedesi.
Gölcük Spor Kulübü'ne de selam olsun benden.
Bir torunu da var. Kızından torunu var. Ee, Emre Uzuner. O da burada on altıda yenildi işte.